Ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. 10. sınıf tayfam, TYT hazırlanan tayfam. Her iki tayfamda hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dış kuvvetlere giriş yaptık. Ben dedim ki ÖSYM iç veya dış kuvvetlerden soru getirecek. Biliyorsunuz ki iç kuvvetleri bitirdik. Dış kuvvetlere giriş yapmıştık. Geçen videomuzda akarsuyla giriş yaptık. Akarsuyu nihayet bitirdik. Bugünkü konumuz da devam niteliğinde olan dış kuvvetlerine devamı niteliği demeyelim de niteliği yanlış olur. Karsit şekilleri işleyeceğiz arkadaşlar. Bugün dış kuvvetlerin devamı olan karsit şekilleri de işleyeceğiz, ele alacağız. Bugün bu konuyu konuşacağız. Ki amma ve lakin arkadaşlar derse geçmeden önce size çok büyük bir müjdem var. TYT tayfam özellikle sen dinliyorsun. TYT tayfam iyice dinle, kulaklarını aç, önemli. Arkadaşlar yeni bir kararla size artık TYT tarih de anlatacağım. TYT tarih de gelecek. Bomba gibi ilerleyeceğiz artık. Yusuf Hoca yaptı yapacağını. TYT tarihi de artık benden dinleyeceksiniz. Coğrafya, tarih. İkisi bende arkadaşlar. Yusuf Hoca coğrafya ve tarihi birlikte götürecek. Paralel olarak anlatacağız. Coğrafya tarih videoları şeklinde TYT sosyalin yarısını yani 10 netimizi cebimize koyacağız inşallah TYT'de. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sizin için çabalıyorum. Sizin için ediyorum. Siz de bana bir abone olmayı çok görüyorsunuz. Bakın size daha ne yapsın Yusuf Hoca. Size artık hocam TYT tarih de anlatacağım size. TYT tarih de geliyor arkadaşlar. Bomba gibiyiz. Arkadaşlar bundan hemen sonra birinci üniteyle TYT tarihe başlıyoruz. Birinci ünitemizin konusu şöyle. Birinci ünitemizin konusu arkadaşlar tarih ve zaman ünitesi. O birinci üniteyi anlatacağım size güzelce. Biraz uzun bir ünitedir. Videoları böleceğim tabii ki. Arkadaşlar öylece anlatacağız. Öyle gideceğiz. Siz de sorularınızı çözeceksiniz. Güzelce TYT tarihte 5'te 5 yapacağız. Sizinle birlikte arkadaşlar. TYT tarihte coğrafya kadar muhakkak ki önemlidir arkadaşlar. Güzelce derslerimizi dinleyeceğiz. Allah kısmet ederse arkadaşlar karsit şekilleri anlattığım gibi tarihe geçeceğiz arkadaşlar. Birinci üniteyle tarihe bomba bir konuyla, tarih ve zaman konusuyla başlayacağız Allah'ın izniyle ve devam edeceğiz. Her iki tayfam için değil bu sefer. TYT tayfam önce başlayacak. 10. sınıfın bazı konuları var. Arkadaşlar 10. sınıfın bazı konuları TYT tarihte yer alıyor. Hepsi almıyor. Belki bilirsiniz. TYT tarihte şu şekildedir arkadaşlar. 9 ve 10'un bütün konularını mesela konu olarak vermezler. İşte burada mesela milliyetçilik falan var. Atatürk ilke inkılapları. Mesela bunlar 9-10 konusu değil. Tamam mı arkadaşlar? Bugün TYT tarihi size anlatacağım. Bu videodan sonra arkadaşlar Ama bugünkü konumuz karsit şekiller. Karsit şekiller de önemli. Arkadaşlar neyse, TYT tarih müjdesini verdikten sonra bugünkü asıl konumuz olan karsit şekillerle dersimiz başlasın. Biliyorsunuz ki iç kuvvetleri bitirdik, dış kuvvetleri akarsuyu bitirdik. Bugün de karsit şekillerdeyiz. 10. sınıf tayfam okul sınavında karşına çıkacak. Dikkat et lütfen. TYT tayfam sen de aynı şekilde OSYM hocam ne diyorsun? ÖSYM olur da buradan sorabilir. Arkadaşlar bugünkü konumuz karsit şekiller. Arkadaşlar şimdi karsit şekiller hocam ne? Kalker, hocam kalker, jips, kaya tuzu gibi kolay aşınabilen kayaçların üzerinde oluşurlar. Ülkemizde Akdeniz bölgesinde sıkça gözlemlenebilir. Hocam karsit şekiller demiş ki kalker, jips, kaya tuzu gibi bizim kayaçlarımız vardı biliyorsunuz. İşledik kayaç ve topografyada. Bunlar kolay aşınabilen kayaçlardır. Bunların üzerinde oluşur. Ülkemizde de Akdeniz'de sıkça gözlemlenebilir. Hocam karsit şekilleri de akarsu gibi aşınım ve birikim şeklinde ayırdık. Hocam aşınım şekillerimize hemen bakalım. Şunu silelim, kötü oldu. Hocam aşınım şekillerimize bakalım. Hocam bizim toplamda 3, 6, 7 tane aşınım şeklimiz var. Bunlar lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden, körvadi. Lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden, körvadi. Okul sınavında karşına çıkacak 10. sınıf tayfam. Dikkatli ol. Lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden, körvadi. Lapya, dolin, duvala, duvala değil pardon, uvala. Lapya, dolin, uvala, polye, mağara, obruk, düden, körvadi. Bunlar önemli. Bunları lütfen iyi bilin. Hocam hadi gelin lapya ile başlayalım. Bakalım lapya neyin nesiymiş arkadaşlar. Lapya. Hocam suların etkisiyle karsit kayaçların, bakın suların etkisi varmış. Karsit kayaçların erimesi sonucunda oluşuyormuş bunlar. Bunlar bir de en küçük şekildir. Hocam karsit kayaçların erimesi sonucunda oluşurmuş bunlar. Bakın bunlar lapyadır arkadaşlar. En küçük şekiller bunlar lapyadır. Bunlara lapya diyebiliriz. Hocam dolin erime devam ettiğinde, yani karsit kayaçlar erimeye devam ederken ortaya çıkan tava biçimdeki oyluklar ise benim için dolindir arkadaşlar. Şunlar bakın tava biçimdeler arkadaşlar. Bunlar benim için dolinin en güzel örnekleri bunlardır. Hocam uvala <clears throat> dolinlerin birleşmesi sonucu. Mesela şu iki dolin var ya, şu iki dolin mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Ya işte şurada bir dolin var arkadaşlar. Şurada bir dolin var. Şurada da bir dolin var. Tamam işte. Şu iki dolin birleşiyor arkadaşlar. Tamam işte bunlar birleşiyor. Ben yazamıyorum da çizemiyorum işte. Birleşiyor.
Tamam mı arkadaşlar? Bunlar birleşti mi? Güzel. Birleşmesi sonucunda oluşmuş daha geniş. Yani bu ikisi birleşip daha büyük bir çukur oluşuyor. Bunlar da uvaladır. Tamam mı? Şu ikisinin birleşmesiyle oluşur. Benim için uvala. Hocam polye'ye bakalım. Hocam polye dolin ve uvalaların birleşmesiyle bakın. Hocam biz uvala ne demiştik? İki dolinin birleşmesi, iki dolinin nesi birleşmesiydi. Burada ise dolin ve uvala'nın birleşmesi arkadaşlar. Tamam mı? Uvalaların birleşmesi ve genişlemesi. Bunlar birleşiyorlar, gelişiyorlar. Sonucunda da daha geniş çukurlar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ama bakın şunlar polyedir arkadaşlar. Yani doli ve duvalalar, uvalalar pardon bak D diyorum ha. Bunlar birleşip ve genişliyorlar arkadaşlar. Genişliyorlar. Tamam mı? Bunlar da bu polyeleri oluşturuyor. Karsit şekilleri en büyüğüdür. Karsit yerlerde ovalar polye ovası olarak da adlandırılır. Tarım genelde burada yapılır. Tamam mı hocam? Bunlar genellikle tarım yeri. Hocam gelin mağaraya bakalım. Yer altında sızan suları bakın. Yerin altında sızan suların burada aşındırılması sonucunda oluşturduğu boşluklardır. Yer altında sular sızıyormuş. Burada aşınıyor bu sular. Şunlar bakın arkadaşlar birer mağaradır. Tamam işte şunlar birer mağaradır bizim için. Arkadaşlar bakın burada zaten mağaranın bir görüntüsü var. Buradan bakabilirsiniz isteyen arkadaşlarımız. Hocam düden yer yok pardon yeryüzü değil ya. Yüzeydeki suların yer altına nakleden kuyulara bakın. Yer altında yeryüzünde yani buradaki sulara arkadaşlar nakleden kuyu bak. Aşu arkadaşlar. Bak bunlar da düdendir, tamam mı? Basit. Bitti. Kör vadi. Çıkmaz vadilerin bakın çıkmaz vadilerin şu kısım. Yok pardon bak diyor bu kısım ya bu kısım düden. Bak arkadaşlar bu kısım düdendir, tamam bak buradan geliyor gidiyor. Hocam kör vadi diyorum ki vadilerin ağız kısmı kapalı olan bakın vadilerin ağız kısmı kapalı olan vadilerdir. Bu sular düden yardımıyla yer altına gider. Tamam hocam, düden yardımıyla da yer altına gider bu sular. Kör vadi, tamam mı? Ad üzerinde. Kör vadi, tamam mı arkadaşlar? Hocam obruka bakalım. Obruk mağara tavanlarının çökmesi sonucunda oluşmuş büyük derin çukurlardır. Bakın hocam burada mağara çukurları çökmüş ama bunlar da benim için obruktur. Hocam bir diğer olayımız birikim şekilleri. Hocam birikim şekilleri de önemli. Okul sınavında karşına çıkar. Traverten, sarkıt, dikit, sütun. Dikit, sarkıt, sütun, traverten. Dikit, sarkıt, sütun, traverten. Bunları unutmayalım. Hemen gelin travertenlere bakalım. İşte şurada Denizli ya var ya. Hocam bunlar Denizli Pamukkale travertenlerine örnek verebiliriz.
Denizli Pamuk Kale. Valla bir gün niyetim var gitmeye arkadaşlar. Şimdi yalan söylemeyelim. Valla çok merak ediyorum ya. Hocam traverten karsit sahalarda yer altına çıkan suların içeri erik kirecin yamaçlara merdivenden bir çimde oluştuğu şekillerdir. Hocam bakın burada bakın çimlerin kalıntıları var. Bakın yine burada da var. Hocam bakın bunlar basamak şeklinde dediğim gibi karsit sahaları var hocam. Yer altına çıkan suların içindeki erik kirecin yamaçlarda merdiven biçiminde oluşmasıdır. Biçiminde bak hocam çimen dedim ama ben buradaki çimen olarak anladım ama burada yine yeşillikler vardır büyük ihtimalle. Burada merdiven biçimi ben çimen diye anlamıştım. Çok özür dilerim size de sizden de arkadaşlar. Ama biz bomba gibiyiz. Dersimize devam edeceğiz. Hocam neyden bahsediyorsun ya? Hocam çok pardon, çok pardon. Çok pardon arkadaşlar. Bir arama geldi. Hemen onları bir yere koydum. Hallettim. Çok pardon. Önemli bir aramaydı ama ben mesaj attım. Çok özür dilerim sizden de bu arada. Hocam sarkıt. Kirecin mağara tavanda birikmesi bakın. Hocam bir kireç var. Aşın mağara tavanda birikiyor ise eğer bu benim için sarkıttır. Dikit. Kirecin mağara tabanından dikilmesi. Aşunlar. Bak görmüşsünüz ya. İlas Selena'yı bilmiyor musunuz lan? Hani Yüce Onos var ya Ütopya'da. Öyle böyle dikitler falan var ya. İşte onlara benzer. Tamam mı arkadaşlar? Sütun, sarkıt ve dikitlerin zamanla bakın birleşmesiyle oluşur. İki tane bir sarkıtla sütun birleşerek aşunlar oluşuyor benim için arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün size karsit şekilleri elimden geldikçe anlattım. 10. sınıf tayfam lütfen sen iyice dinle. Çünkü okul sınavında karşına çıkacak. Anlamadıysan tekrardan aç yine dinle. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videonun başında verdiğim tarih müjdesi. Ben de çok heyecanlıyım. Tarihi anlatacağım. Tarih dersinde işleyeceğiz. Tarih ve zaman konusunun birinci videosuyla sizinle olacağım bu videodan sonra. TYT tayfam bomba gibi ilerliyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı da çok görme. Tarih dersiyle görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.